Efendim, Yunanlar kendi kararlarıyla değil, Galip devletlerin kararlarıyla zirve çıktı. O halde Yunanlarla karşı karşıya gelmek doğru olmaz. Büyük dostumuz İngiltere'yle karşı durmak anlamına gelir ki bu hiç olmaz.
Ankara yöneticilerinin Yunanlara hala meydan okumalarına çılgınlıktan başka bir sıfat verilemez.
Yunanlarla aramızda akılca da, ilimce de, kuvvet bakımından ve her alanda bu kadar fark varken onlarla muharebeye girişilemez.
Tabi azizim tabi. on beş yıl müddetle İngilizler bizi idare etsinler. Daha sonra biz kendimizi idare etmeyi öğrenince çekip gitsinler. Ne de olsa medeni millettir.
Binaenaleyh Yunanlara direnilmeyecektir.
İstiklal diye bağıranlar kötü niyetlidir. Türkler kendi güçleriyle adam olamaz. İngilizler elimizden tutarak bizi kurtaracaktır.
Çok ileri gitti bu Türkler.
Haklısınız efendim.
Neymiş? Misak-ı milliymiş. Bölünmez, bağımsız, çağdaş Türkiye'ymiş.
İngilizler millicileri tutuklayıp Malta'ya sürdüler. Hala uslanmadılar.
Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasçısı Batı'da Yunanlılar, Doğu'da Ermenilerdir.
Küçük Asya, çekirge sürüsü Türklere mi terk edilecek yahu? Aklınız alıyor mu bunu?
Ne yapıyor İngiltere? Türkiye ve Rusya Ermenilerini birbirlerine yakınlaştırıp Avrupa'ya tanıtıyor.
Siz de iyi çıkarmışsınız vallahi. Ermenice nüshanızda, Eskişehir önündeki bu kan deryasında Doğu meselesi denilen ayıp artık tamamıyla boğulacaktır demişsiniz. Ne de doğru söylemişsiniz. Evet, dediğinizde çıktı.
Yeni bir zafer yolu gözüküyor. Büyük Ermenistan kurulacak ki.
Avrupa ile başa çıkmayı yüzyıllardan beri Asya'nın hangi kavim başarabildi ki Mustafa Kemal başarabilsin?
Ethem Bey'in dediği gibi Mustafa Kemal Yunan ordusunun hızlı bir taarruzuna bir an bile dayanamaz.
Ah Ali Kemal Bey ah! Hükümetteyken İngilizlerle sağlam bir antlaşma yapacaktınız.
Şimdi onlar bizi idare ediyor olacaktı.
Rica ederim beyler. Haksızlık etmeyin. Biliyorsunuz damat paşa da ben de bunun için çırpındık. Ama Ankara sizlerin de ortaya fırlayınca işler karıştı. Safdil İngilizler bunları bir kuvvet sandı, tereddüde düştü. Bu çılgınların iki atımlık barutu vardı. İkisini de kullandılar. Bitti.
İnşallah.
İnşallah efendim, inşallah.
Yakında pes ederler. Korkmaya gerek yok.
Efendim, bu Türklerin çılgınca bir kahramanlıkları var. Böylesine büyük devletlerle çekişilerek, tam bağımsızlık bir inat edilerek, yalnız kahramanlıkla kazanabilir mi? Kazanamadılar işte. Bundan sonra savaşabileceklerini de hiç sanmam. Çünkü sarsılacak kadar yoksullar.
Her yerde yoksulluk ve açlık egemen. Ah Ali Kemal Bey, ne olacak bu memleketin hali? Bir yanda üç buçuk Yunan askeri püskürttü diye dünyaya kafa tutmaya çalışan Mustafa Kemal Asisi. Öte yandan elden giden onca toprak. İngilizler olmasa halimiz duman demektir. Sağ olsun adamlar, bozulan asayişi düzenlemek için gece gündüz çalışıyorlar. İnanın ki efendim, elin gavuru bizi bizden çok düşünüyor.
Haydutların işi gücü savaş. Siyasetten zerre kadar anladıkları yok. Ellerine derme çatma bir ordu. Birkaç tane düzmece kahraman dövüşüp duruyorlar. Hükümet ölçmüş, biçmiş, uygun görmüş, Sevr Anlaşması'nı imzalamış. Size ne oluyor aziz toplar? Beyhude yere kan dökmeyen alem var mıdır?
Öğrendiğime göre Londra'da da çocuk gibi İzmir'i isteriz, Adana'yı isteriz, Edirne'yi isteriz. Hatta tam istiklal isteriz diye tutturmuşlar.
Yok canım, bunlar çılgın.
Tabii canım. Çılgın olmasalar sanki Cihan Savaşı'nı biz kazanmışız gibi. Koskoca Lloyd Hoca barışlarla dikte etmeye yeltenirler miydi? Ne demiş Araplar? El hükmen kimen galebe. Galibin dediği olur. Bu çapta, bu anlayışta adamlar değil devleti, ufak bir aşireti bile idare edemezler.
Edebilselerdi Yunan dostlarımız şimdi Eskişehir yolunda olmazdı. Buyurun Ali Usta. Borçlar almaya mı geldin?
Evet, almaya geldim. Ama bu defa borçları değil, başlarınızı almaya geldim alçak herifler. İki aydır üçünüzün bir araya gelmesini bekliyordum. Kaldırın ellerinizi.
Derhal terk et burayı Çaycı Ali.
Trablusgarp gazisi Ali Çavuş diyeceksin.
İngiliz zabitlerine seni kendi ellerimle teslim edeceğim.
Türklerin teslim olduğu ne zaman görülmüştür?
Yanlış yapıyorsun efendi. Buradan kurtulamazsın.
Sen sus Mihran Efendi. Daha dün kapımızda ırgattınız da. Şimdi bu şımarıklık nedendir? Sizin gibiler oldukça Allah bu milletin yardımcısı olsun.
Ha kızım, bilmez misin? Düşenin dostu olmazmış. Bunu senin ataların söylemişti.
Ben de sana bir atasözü söyleyeyim. Sizin gibiler için besle kargayı oysun gözün derler. Duyuyorsun değil mi Ali Kemal Efendi? Ortağın Mihran Efendi'yi. Gerçi senin de ondan geri kalır yanın yok. Sana da boşuna Artin Kemal demiyorlar. Kars'ı Ermenilerden aldığımızda da ordumuzu eleştiren yazıları sen yazmamış mıydın?
Sen ve dava arkadaşların hem Padişah Efendimiz'e kafa tutuyor hem de İngiliz dostlarımıza karşı çıktığınızın farkında mısınız kuzum?
Bizi yaşatmamak isteyenlere her onurlu Türk gibi tabii karşı çıkacağım. Ve sizin gibileri de yaşatmayana dek çarpışacağım.
Ali Usta. Daha kafan almıyor galiba senin. Türkler kendi güçleriyle adam olamaz. İngilizler elimizden tutarak bizi kurtaracaktır.
Tuz sizi alçak herifler! Sizin üçünüzün de birbirinizden farkı yok. Bu topraklarda doğup, bu toprakların suyundan, nimetinden faydalanıp, bir de bu topraklardaki insanlara kurşun sıkıyorsunuzsa,
Bu yaptığın yanına kalmaz Ali Usta.
Bunun hesabını sorarız.
Korkunun ecele faydası yok Said Efendi.
Afyon ve Kütahya'dan sonra eski seyri de kaybettiniz. Bundan sonra savaşabileceğinizi hiç sanmam.
Bu kutsal yola baş koyan kahramanların bizi aydınlığa çıkaracağına eminim beyler. Ben ve dava arkadaşlarım vatan uğrunda şehadet şerbeti içmeye and içtik. Ve yemin ediyorum bu can bu tende durdukça vatanın bayrağını gönderden indirmeyeceğiz.